Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bu örneğin videosunu, anlatımını yapmaya çalışacağım. Gerçekten çok şık bir model. E, bebek battaniyesi olabilir, bebek kazağı olabilir, e, hırkalarda kullanılabilir, yeleklerde kullanılabilir. Gerçekten çok hoş bir model arkadaşlar. E, ama bebek battaniyesi olarak gerçekten harika duracağından eminim kesinlikle. E, denemelisiniz. O kadar da böyle yumuş yumuş, e, yani dokunduğunuz zaman, e, yap, yapınca dokunduğunuz zaman anlayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir e, dokusu var. E, iplerimden bahsetmek istiyorum. İpim, kullandığım ipim burada Kartopu Baby One. E, ama dilediğiniz iple, dilediğiniz bebe yünüyle yapabilirsiniz. Hani illa da Kartopu Baby One'la yapacaksınız diye bir şey yok. E, istediğiniz bebe yünüyle bunu değerlendirebilirsiniz. Bu modeli gerçekten çok şık. Şöyle bakın tekrar. Değişik, farklı, daha önce hani kimsede görmediğim bir model. Çok da hoş. Eğer sayfanı farklı şeyler yapmak istiyorsanız kesinlikle bu modeli tavsiye ediyorum. Şimdi modelimiz için öncelikle üç milim tığ kullanıyorum. üç milim tığla öreceğim arkadaşlar. Ben şöyle mavi ile başlayacağım. Ee, şimdi eğer bebek battaniyesi yapacaksınız, neye göre zincir çekeceksiniz? Bundan da bahsetmek istiyorum. Ee, örneğimiz yirmi altı ve katı şeklinde kuruluyor arkadaşlar. yirmi altının katları şeklinde kurulacak. Ee, onun için hani istediğiniz uzunlukta doksan santimlik bir battaniye yapacaksınız doksan santim, e, bir metrelik bir battaniye yapacaksanız bir metre vesaire, bunun gibi hani hangi ölçüde yapacaksınız. Zincirinizi çekin ama zincirinizi de sayın. yirmi altının katları olacak şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ee, şimdi ben e, böyle küçük bir parçada göstereceğim. elli iki tane zincir çekeceğim. yirmi altının katı elli iki tane zincir çekeceğim. Bu örneğimi, şu örneğimi gösterebilmek için. dört, beş, altı. Hep beraber elli iki tane zincir çekelim arkadaşlar. Şimdi elli iki tane zincir çektim. E, zincirim eksik gelmesin dedi. Şöyle üç tane de fazladan çekiyorum arkadaşlar. İpimi doluyorum. Hemen iki, üçüncüye bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle örneğimi şöyle. Evet. Evet, şimdi ipimi doluyorum ve iki tane atlayacağım. Yani iki zincir atlayacağım. Bir, iki zincir atlayacağım. Üçüncü yuvama fıstık yapacağım arkadaşlar. Şu fıstığımızı yapacağız. Nasıl batıyorum, yukarıya çekiyorum. İpimi doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Yukarıya çekiyorum. İkinci kez battım. Dört kere batacağız. İpimi doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şurada bir tane zincirimizi unuttuk. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye Evet, üçüncüye ipimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Birinciyi battık. İkinciyi batıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın hep hiçbirini tığımdan çıkmadım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Üçüncüyü battım. Onu da yukarı doğru çektim. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Yukarıya doğru çektim. Şöyle içinden çıkarıyorum ve sonda şöyle e, tığımda bir tane kalacak şekilde çıkarıyorum ve ikisini tek seferde bağlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar bu fıstığımızı yaptığımız aynı yere bir fıstık daha yapacağız. Yine dört kere batacağım aynı yere. İpimi doladım. Yukarıya doğru çektim. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum tekrar. Yukarı doğru çekiyorum. iki. İpimi doluyorum. Yukarı doğru çekiyorum. üç. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum ve şöyle çıkarıyorum. Bakın şöyle tığımda iki tane kalacak. Hepsini tek seferde çıkarıyorum. Bir tane fıstık yapmış olduk. Evet. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi şu çubuğu yapacağım. Bunun için de iki tane atlıyorum. Bakın bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şu kısmı yapacağız. Bir tane atlayacağım arkadaşlar. İkinciye bakın bir tane atlıyorum. İkinciye şöyle iki kere dolayın. Üçlü trabzan yapacağız burada. Bir tane atladım. İkinciye batıyorum. Ve önce iki taneyi, daha sonra iki taneyi ve yine kalan iki tane, yani üç kere de çıkmış oluyoruz. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yere beş tane aynı işlemi yapacağız. Önce iki tane çıkarıyorum. Daha sonra iki tane daha çıkarıyorum. Ve tekrar bir iki tane daha, hep ikili ikili çıkarıp üç kere de boşaltıyoruz tığımızı. İkinciyi battım. Tekrar doluyorum. İki tane çıktım. Tekrar iki tane çıkarıyorum ve hepsini çıkardım. üç. İpimi doluyorum. Aynı yere batıyorum tekrar. iki çıktım. iki çıktım ve iki çıktım. dört. İpimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. iki çıktım. iki çıktım. iki çıktım ve beş kere batmış olduk. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve üç tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç sık iğne atlıyorum ve dördüncüye sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Yine bir zincir çekiyorum. üç tane atlıyorum. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye Üçlü trabzan yapacağız. İki kere doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye bir, iki, üç de çıktım. İki kere doluyorum. Aynı yere tekrar beş tane daha yapıyoruz. Yani şu anda buradayız. iki, iki kere doluyoruz. üç, iki tane çıktım, iki tane çıktım ve iki tane çıktım. Üçüncüyü battım. Evet. iki tane çıktım, iki tane çıktım ve dördüncüyü yaptım. İki kere doluyorum. Bu üçlü trabzan arkadaşlar. iki çıktım, iki çıktım. Tekrar bakalım iki, dört, beş tane yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve bir tane atlayacağım. İkinciye trabzanımı yapıyorum. Evet, bakın şöyle iki tane yan yana olmuş oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve iki tane atlıyorum. Üçüncüye fıstığımızı yapacağız arkadaşlar. Şuradayız. Uzattım. İpimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Uzatıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Uzatıyorum. Ve tekrar aynı yere dört kere yapıyoruz. Yani dört kere aynı yere batıyoruz. Çıkarıyorum. Ve tığımda kalan iki tanenin hepsini tek seferde çıktım. Bir zincir çekiyorum. Ve aynı yere tekrar bir fıstık daha yapacağım. Dört kere batacağım. Battım, çektim. İpimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum, çekiyorum, ipimi doluyorum. İkinci, üçüncü ve dördüncü. Tekrar şu şekilde yapıyorum. Ve ikisini bir çıkarıyorum. Bir zincir. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye trabzanımı yapıyorum. Bakın. Evet. Bir, iki fazla atlamışım arkadaşlar. Bu at, e, ilk sıradaki zincirlerinize dikkat edin. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü burası. Evet. İlk sırada zaten önemli. Hani bu e, örneği kurana kadarki kısım önemli. Sonrası zaten sizi götürecektir. Evet, bir tane zincir çektim. Yine bir, iki tane atlıyorum. Tekrar fıstık yapacağım arkadaşlar. Şu, o, şu fıstığım. İpimi doladım, yukarı çektim. İpimi doladım, batıyorum, çekiyorum. iki, ipimi doluyorum. Batıyorum, çekiyorum. üç. Tekrar ipimi doladım, battım, çektim. dört. Şöyle iki tane e, kalana kadar çıkarıyorum. Sonra da hepsini tek seferde çıktım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum, çekiyorum. iki. Batıyorum, çekiyorum. üç. Batıyorum, çekiyorum. dört. iki. Bu şekilde.
Şimdi yine bir, bir zincir çekiyorum. İki tane atlıyorum. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye trabzanımı yapıyorum. Evet, iki fıstığımızı yaptık. Şimdi, e, şimdi burada e, değinmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bakın başında ve sonunda birer fıstık sıramız var. Ortada da iki tane fıstığımız var. Yani şimdi siz bunu büyük bir battaniye yapacaksanız eğer hep iki üçlü trabzanlı sıra, bakın bir, iki üçlü trabzanlı, iki fıstıklı, kenarındaki bir fıstık, iki üçlü trabzanlı, iki fıstık sıramız, iki üçlü trabzanlı, iki fıstık sıramız, bu şekilde devam edeceksiniz. En kenardaki tek fıstık ve en baştaki tek fıstık kalacak. Yani hep böyle ikili ikili devam edip e, en sondaki bitişte tek fıstık, başlangıçta tek fıstık, bu şekilde olacak. Onu da hatırlatmış olayım. Şimdi üçlü trabzanlı yere geldik arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Bu üçlü trabzanlı yerlerde bir tane boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bir zincir bıraktım. İki kere doluyorum. Bir zincir bıraktım. İkinciye iki çıktım, iki çıktım, iki çıktım. İpimi doladım. Batıyorum. iki çıktım, iki çıktım, iki çıktım. İpimi doladım. Batıyorum. iki çıktım, iki çıktım, iki çıktım. İpimi doladım, batıyorum. iki çıktım, iki çıktım ve iki çıktım. Tekrar batıyorum. Toplamda beş tane batacağım. iki, iki ve iki. Üçlü trabzan hep iki kere dolayıp tığımızdan ikişer tane çıkarmak arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve burada bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye ikili trabzan, üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet, iki tane çıkarıyorum. iki tane çıktım, iki tane çıktım. İpimi doladım. Tekrar batıyorum. iki tane çıktım, iki tane çıktım, iki tane çıktım. İpimi iki kere, e, tığımı iki kere doluyorum arkadaşlar. Evet, iki tane çıktım, iki tane, iki tane, tekrar iki tane doladım. Ve bu işlemi beş kere yapıyoruz aynı noktaya. Bakıyorum iki, dört, beş. Evet. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve bir tane atlıyorum. İkinciye trabzanımı yapıyorum. Şimdi sondaki fıstık sıramıza geldik. İpimi doluyorum. Bir tane zincir çektim. Ve bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye fıstık yapacağız arkadaşlar. Birinci fıstığım. Şu şekilde ikinci batıyorum, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve dört kere batmış oldum. Evet, bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapacağım.
İkinci batışım, üçüncü batışım ve dördüncü batışım. Dört kere batıyoruz. Ve evet, fıstığımızı yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. Ve yanına bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bakın sıramızı tamamladık ve bu şekilde. Şimdi bu sonda kalan zincirlerinizi sökmek isterseniz nasıl sökeceksiniz? Şöyle şurayı genişletin. Şunu şuradan çıktığınız zaman bunu böyle bu şekilde sökebilirsiniz arkadaşlar. Ee, en sonda kenarını dönerken de içine de e, hani yürütebilirsiniz şu şekilde. Şimdi dönüyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen dibine batarak bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bu bir zincirler hep var. Bunları hiç unutmuyoruz. Şimdi şuradaki fıstığımın bakın ortası, şu bir zincir çekmiş olduğumuz yer. Buraya yine fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hepsini tek şöyle çıkarıyorum. iki tane kalıyor ve tek seferde çıkarıyorum bir zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. bir, iki. Bundan sonrası kolay artık. üç ve dört. Şöyle iki tane ve çıkardım. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Şu aradaki trabzanım hep lastik olarak devam edecek. Bunun için de şöyle önden, şöyle önden geliyorum. Aradan hemen şöyle üstten belinden kavrayıp arkadan trabzan olarak onu örüyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada bakın sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şöyle yine alttan giriyorum. Bir. Hemen ilk trabzandan başladık bakın. Şöyle tekrar bir sökeyim. Bakın ilk trabzandan başlıyorum. Yani şu altta beş tane yapmış olduğumun e, ilk önümdeki beş tane üçlü trabzan yapmış olduğumun ilk trabzandan başlıyorum. bir. Bakın alt, alt kısmından alıyorum. iki. Alt kısmından alıyorum. üç. Alt kısmından alıyorum. dört. Sondakini bırakıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Ve bu ikinci, bakın bu ilk üçlü trabzanımızda, ikinci üçlü trabzanımızın da ilkini, ilk trabzanını atlıyorum. Bunu şunu atlıyorum. İkinciden başlıyorum. Sık iğne olarak. bir, iki, üç, dört. Bunun sondakini de aldım.
Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve bunu yine şu arada kalan trabzanımı şöyle ön kısımdan lastik olarak alıyoruz. Trabzan olarak arkadaşlar. Örneğimizin ön yüzü burası arkadaşlar. O yüzden önden e, alıyoruz bunu. Bir zincir, fıstığımıza geldik. Fıstığımızın içi yine fıstık. bir, iki, üç, dört. iki tane kalıyor ve hepsini çıkarıyoruz. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört. Çıkarıyorum. iki tane ve bu şekilde. Bir zincir. Yine bunu şöyle önden, bakın tığımı arkaya doğru getiriyorum. Öne doğru. Buradan trabzan olarak alıyorum. Bir zincir ve yine şu fıstığımın içerisine yine fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört. iki çıktım. Tığımda iki tane kaldı. Hepsini topladım. Evet, bir zincir. bir, iki, üç, dört. Çıkarıyorum, tığımda iki tane kalıyor ve hepsini tek seferde topladım. Bir zincir ve yine bakın trabzan. Trabzanlarımızı hep lastik olarak alıyoruz. Evet. Bir zincir çekiyorum ve ilk üçlü trabzanım, ilk trabzanından başlıyoruz. Sık iğne. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve bu sefer ilki değil, bakın ikinci üçlü trabzanımda da ilkini değil, ikincisinden başlıyorum arkadaşlar. İkinci trabzanından başlıyorum. bir, iki, üç ve dört tane. Bir zincir çekiyorum. Şu trabzanımı lastik olarak önden alıyorum. Ve bir zincir, şuraya da fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir zincir, aynı yere tekrar bir, iki, üç ve dört. Şimdi bir zincir çekiyorum ve şu iki trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Trabzan bir, şu zincirime de batacağım. Batabilirsem eğer. Evet. Ve iki. Döndürüyorum. Evet, örneğimizin ön yüzü bu kısım arkadaşlar. Bakın kurulmaya başladı bile.
Şimdi yine bu sıraya geldik. Burada da yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle dibine batarak trabzanlarımızı yapıyoruz. Başta ve sonda ikişer tane trabzanımız var. Bir zincir çekiyorum. Yine fıstığımızı yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört. Fıstıklar hep aynı. bir, iki, üç ve dört. Evet, fıstığımızı yaptık. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Lastiğimizi yapıyoruz. Lastiğimizi bu sefer önden alıyoruz arkadaşlar. Çünkü ön yüzündeyiz. Ee, böyle yukarıya doğru lastik şeklinde, hani böyle kabartma gibi dursun diye e, hep önden alacağız bunu. Bakın şöyle alttan bu şekilde alıyorum. Ve lastiğimizi yaptık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Burada bakın hemen trabzanımızın şurasında bir boşluk var. Şu. Buraya beş tane üçlü trabzan yapacağız. iki, iki, iki. iki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapımını artık öğrendiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Buraya beş tane üçlü trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum ve şu üç tane e, altta üç zincir çekmiştim. Bunu şöyle ortasına sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar yine bir zincir. Bakın şimdi şurada şu lastiğimizin hemen şu kısmında yine bir boşluk var. Buraya da yine beş tane üçlü trabzan yapacağız. Şu kısım. Bir, pardon, birinci, ikinci, üç, dört, beş. Bir zincir lastiğimizi yapıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Bir zincir fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, bir zincir, iki, üç ve dört. Evet, fıstık yapımını da anladığınızı düşünerek hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Lastiğimizi yapıyoruz.
Yine şuradaki fıstığımıza bir zincir, fıstığımıza fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç ve dört. Bir zincir, bir, iki, üç, dört. Evet. Bir zincir ve şu lastiğimizi yapıyoruz yine. Bu trabzanlar hep lastiğimizi unutmuyoruz. Bir zincir. Evet, yine lastiğimizin hemen yanındaki buraya beş tane üçlü trabzan yapacağız. Bakın yanındaki hemen şu boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum. Şu altta çekmiş olduğum üç tane zincirin şöyle ortasıyla sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir. Yine şu bakın lastiğimizin, şu lastiğin hemen yanındaki şu boşluğa yine beş tane üçlü trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş. Evet, bir zincir. Yine lastiğimizi alıyoruz. Bir zincir ve fıstığımızın içerisine yine fıstığımızı yapıyoruz arkadaşlar. dört tane batıyoruz. Bir zincir ve aynı yere tekrar iki, üç ve dört. Bir zincir ve şuradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın gayet güzel oluyor arkadaşlar. Tekrar döndürüyorum. bir, iki, üç zincir. Yine dibine batıyorum. Bir zincir. Evet, bu sırayı da yine göstereceğim. Sonrasında zaten anladığınızı düşünüyorum. Hep aynı şekilde devam ediyor. Fıstığımıza fıstığımızı yapıyoruz. Yine fıstıklarımız hep fıstık. üç, dört kere battım. Bir zincir. bir, iki, üç, dört. Evet. bir. Şu arkasından bakın lastiğimizi yine şöyle arkadan alıyoruz. Bir zincir çekiyorum. İlk üçlü trabzanlı e, yuvamızdayız. Şöyle sık iğne yapacağız. İlkinden, ilk trabzandan başlıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne yaptım. Sondakini bıraktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İkinci yuvadaki, ikinci beşli trabzandakini de ilkini atlıyoruz. İkinciden başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Bunu da sondakinde yapıyorum. Toplamda dört tane yapıyoruz. Bir zincir. Ve şu lastiğimizi yine önden alıyoruz. Bir zincir. Fıstığımızı fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, bir, iki, üç ve dört. Evet, bir zincir. Ve şu lastiği yine lastik olarak alıyoruz. Önden bir zincir. Fıstığımızı yine fıstık. iki, üç, dört, bir, iki, üç ve dört. Bir zincir. Lastiğimizi yine önden alıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. İlk beşli trabzanlı yerdeyiz. İlkinden bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir. Bakın sondaki trabzanı bıraktım. Burada da ilkini atlıyorum. İkinciden başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bunu da sondakini aldım. Yine lastiğimi yapıyorum. Bir zincir. Evet, fıstığımızı da yapalım. iki, üç, evet. iki, üç ve dört kere batıyorum. Bir zincir. Ve zincirime de ikinci trabzanımı yaptım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde. Gerçekten mavisi de pembesi de her rengiyle gerçekten çok hoş duracak bir model. Kesinlikle yapmanızı öneririm. Ee, oldukça da dokusu da çok güzel, yumuşacık bir model. Ee, harika bebek battaniyesi olur. Ee, mutlaka denemelisiniz. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, arkadaşlar buraya kadar izleyen tüm arkadaşlarım, eğer kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarla destek verirseniz de bütün e, daha geniş kitlelere ulaşma şansı elde etmiş olurum. Pek çok kişi görebilir arkadaşlar. E, bir nokta daha olsa yorum yaparsanız sevinirim. E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin.